Kürsüye alayım sizi. Bir adım geriden. Yönetiyorsun oğlum. Sen öğrenince sen hanımı da arkadan yürütürsün.
Sayın Cumhurbaşkanım, hanımefendi, muhterem Hazirun, sizlere uzaklardan, çok uzaklardan, Palandöken'in eteğinden, dadaşlardan, dadaş kızlarından selam getirdim.
Kadir Topbaş konuşacak, selamlama konuşması yapacak.
Yapma.
Evet evet yapacak.
Kadir Topbaş var.
İnsanlık Mektebi'nin ilk hocası kadındır. O mektebin inşasında usta olan kadın çok dikkat etmelidir. Öz değerleri güçlü, gelenek göreneklerine bağlı, adet törelerini koruyan, vizyon ve misyon sahibi, maneviyatı güçlü şahsiyetler yetiştirebilmesi için kendisinin de bunlara dikkat etmesi gerekir ki analarla dolu Anadolu'nun kadınlarında bütün bu özellikler var.
Ondan sonra Kadir Topbaş'ı. Yok, ben çağıracağım yine. Sen Cumhurbaşkanı'nı çağır. Sıra kaydı.
Biz Anadolu kadınları olarak manevi değerlerine bağlı,
Sen de Cumhurbaşkanı.
devlet ve milletine bağlı, hür iradesi olan nesiller yetiştirme gayretindeyiz. Zamanı geldiği zaman dejenerasyon ve deformasyonlarla bizlerin sahip olduğu manevi değerleri bozan hiçbir şey olmayacaktır. Ayağına cennet serilen yegane varlık olan kadınlarımız, analarla dolu Anadolu'nun aynı coğrafyada yaşayan anneleri olarak milletine ve devletine hizmet edecek olan demokrasinin yılmaz bekçileri evlatlarımızı yetiştirip onların yanında yer alan kendini ispatlamış kadınlar olarak diyoruz ki, ama hep birazdan diyeceğiz, kadınsız demokrasi olmaz. Söyleyelim mi hep birazdan? Kadınsız demokrasi olmaz. Evet mi?
İşte bu evetin arkasının gelmesi gerekir. Biraz önce de belirttiğim gibi insanlık mektebinin ilk hocaları olarak bunun bilinciyle Fırat Nehri, Dadaşların gözyaşı, Karasu'ya evet, Aras'a evet. Şehitlerin başında var Karataşı, vatanıma evet, bayrağa evet.
İfade etmeye çalışalım.
Dadaş kızı derler benim adıma. Vatanı korumak var muradımda. Başkomutan milletiyle çıkmış meydana. Milli iradeye, yasaya evet. O başkomutanın hatırına hepsine evet. Nene hatunlarız biz. Mevla'ya inandık. Terör belasından usandık, yandık. Hesap günü ortaya gelince sandık, inandığımız yüce davaya evet. İleri demokrasi için, güçlü Türkiye için, geçmişimizin hatırı, geleceğimizin selameti için. Hadi. Evet, evet, evet. Şurada yüzümüze bakan, biz boynumuzu büktüğümüz zaman hatırımızı soran, gerçekten yetimin hakkını ayırt eden çok muhterem Cumhurbaşkanımızın duruşu bakışı adam, oturuşu kalkışı adam, düşmana dadaşça bakışı adam. İşte onun hatırı için. Dosta selam vermesi adam, mağrura, mağdura hal hatır sorması adam, bizi bırakıp gitmeyip yurdumuza ve bizlere kucak açan bu adam, onun için on altı Nisan'da her şeye evet, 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 evet. Dışta gülen bir yüz, işte sızıyım. Ben o ovaların dertli kızıyım. Dadaş başkomutanın yanında şans yıldızıyım. Ezelden ebede Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, Alevisiyle ben Türk kızıyım.
Çok teşekkür ederim bu fırsatın verildiği için. Saygılarımı sunuyorum. on altı Nisan yeni bir milat olacak. Her şeyin hayırlı uğurlu olmasını Rabbimden dileyerek hepinizi, başta değerli büyüğümüzü Rabbime emanet ediyorum.
Biz de Erzurum Girişimci Kadınlar Derneği Başkanı Zekiye Çomaklı'ya çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, değerli konuklar. Evet, kadın güçlendikçe Türkiye güçlenecek. KADEM, kadını ekonomi, siyaset, bilim ve toplumun her alanında güçlendirmek için çalışıyor. Şimdi sınırlar çizilen, hayır denilen kadınların evet deme zamanı diyor ve Kadem'in Kadın Varsa Demokrasi Var filmini izliyoruz hep birlikte.
Hayatın birçok alanında bize sınırlar çizildi. Hayır denilerek bazı şeylerin dışında bırakıldık. Temel eğitim hakkımızı almak istediğimizde dahi bize hayır dendi.